Herkese merhaba, ben Galina, yeni beraberiz. Bugün siz istediniz, biz de en iyisini yaptık. Bir Türkiye'de ürünlerimizi ürettik. Ve bu ürünleri sizi tanıttıracağız. En yakında bütün dünyada olacağız arkadaşlar. Çeşitleri bahsedelim. Tabii ki jelimiz de üretimde oluyor şu anda. Her şey Antalya'da üretiliyor. Ve oje çeşitlerimiz sonsuz. dört yüz yirmi adet çeşitimiz oluyordu. Base'lar ve toplar. Ve ürünlerimizde primer gerekmeyecek artık. Daha uygun fiyata. Çünkü maliyetimiz daha az oluyor burada üretince de sizi bir güzel ürünlerimiz sunacağız. Ürünlerimizde bahsederken siz göreceksiniz ki tüm ürünler Sağlık Bakanlığı'nda kaydımız var. Bu yüzden sağlığa dost ve herhangi zararlı kimyasal madde içermiyor arkadaşlar. Aynı anda da ürünlerimiz helaldir. Özel de sertifikamız var. Hayvansal test edilmemiş ve hayvanlara zarar verilmemiş. Onu da bizim e, sertifikamız bulunduruyordur. İçerikte bulunmuyor herhangi bir hayvan. Şimdi de base çeşitlerimiz daha detaylı sizi bahsedelim ve gösterelim. İyi izlemeler. Şimdi bahsettiğim ürünleri biz tekrar tek tek bakacağız, süreceğiz, uygulanacağız ve detayları anlayacağız. İlk özelliğimiz nedir? Bu base'lere uygulandığımız zaman da primerimiz artık gerek kalmayacak. Çünkü tüm içerikleri base içeriyor. Yeterli ki tırnak manikürünüzü yapın, güzelce temizleyin, cleanserle silin ve sonra base'lere uygulanabilirsiniz. Her base'imizde biz görüyoruz ki özel fırçamız var. Mesela biz kare fırçaya herkes alışıkız. Fakat bu fırçada eğer detaylı bakılırsak göreceğiz ki bu fırça yuvarlak. Niçin yuvarlak ve niçin ince? Bakın böyle şeyini ince yandan görebiliyoruz ve sürdüğümüzde siz tırnaka sürerken de bu kısımda bakın fırça böyle otomatik oturur ve dipata sizi rahat rahat sürülür. Şimdi özellikleri bahsedelim ve kıvamı görelim. Açıyoruz ve kıvamı görüyoruz. Bu kıvamı sıvı. Ultra Base çok da sıvı değil ama yeni de bizi göre sıvı denir. Onu bir sürelim ve özellikleri anlayalım. Ultra Base sürdüğümüz zamanında hangi tırnaka daha uygun olur? Sağlıklı tırnaka jel altında olabilir veya kalıcı oje ince sürmek istiyorsunuz, güçlendirme yapmayacaksınız, o zaman Ultra Base kullanabilirsiniz. Sonra da zaten tüm base'leri biz çıkartacağız ve tek tek sertlik sizi canlı göstereceğim. Bakın dediğim gibi bu fırça özel. Görüyor musunuz? Hop oturuyor. Çünkü yuvarlak ve ince. Fazlalık da malzeme vermeyeceksiniz. Rahat da oturur. Sürdük, uygulandık ve kurutalım. Eğer cihaz seksen watt üstüyse o zaman siz sadece otuz saniye kurutacaksınız. O da yeterli olacak. Eğer cihaz düşükse kırk sekiz otuz altı watt gibi altmış saniye size gerekecek. otuz saniye kurutuyorum. otuz saniye yüksek watt cihazda kuruttuk ve şimdi nasıl kurudu, kurumadı göreceğiz. İlk önce yapışkan katı tabii ki içerir. Bu kurumamış anlamında gelmez. Bakın parmak izleri gibi bırakılıyor. Bu gayet normal. Ne yapıyoruz? Cleanser'ı alabilirsiniz. Tüysüz mendil alabilirsiniz. Yapışkan katı silebilirsiniz. Ondan sonra görelim otuz saniyede kurudu mu kurumadı mı? Tabii ki kurudu.
İkinci base çeşidi geçiyoruz. Flexible base anlamına geliyor. Şimdi ilk önce kıvamı görüyoruz. Bakalım. Çok daha yoğundur. Bakın damla çok daha yavaş oluşuyor. Ne demek anlamına gelir? Demek güçlendirmeli tırnak yapabilirsiniz. Örnek yapıyoruz. Tipsini alıyoruz ve ilk önce ıslak zemin sürüyoruz. Islak zemin sürebilmek için dediğim gibi primer gerekmez. Çünkü bizim firmamızda artık yeni teknoloji kullanıyorlar ve her şey içeride oluyordur. Yeterli ki temiz manikürünü yaptık. Temiz manikür yaptıktan sonra cleanserle siliyorsunuz ve tırnak uygulamaya hazırdır. Bu yoğun kıvamı ilk önce alıyoruz. Tekrar ediyorum, fırça ince ve anatomik şekli. Bakın direkt dibe oluşuyor çünkü yuvarlak. İlk önce sürüyoruz, ince kat uygulanıyoruz. İnce kat uygulandıktan sonra eğer güçlendirmek istersek o zaman bir tık damla ekleyeceğiz. Eğer güçlendirmek istemezsiniz öyle bırakabilirsiniz. Fakat base yoğun olduğu için daha esnek oluyor. Kırılgan tırnakları daha kolay oluşabilir. Ve burada bir damla ekledik. Bakın damla kolay gitmiyor. Değil mi? Base yoğundur. Şimdi mesela dediğim gibi ortada biz bu base'i böyle yayınlayacağız ve bu tarafta da burada T şekli geçiyoruz. Gerekirse ince fırçayla kendini destek olabilirsiniz. Fakat burada zaten kendini oturmuş hali görüyorum. Toparlanmış. Sonra parmağınızı çevireceksiniz standart şekilde. Ortada bir yükseliş nokta oluşturabilirsiniz ve kurutabilirsiniz. Bakın base hiçbir yere akıntı falan olmadı. Kendini yayıldı ve oturdu. Onu da otuz saniye kurutabiliriz. otuz saniye basıyorum. Flexible base aynı kurumuş fakat eğer yapışkan katı silmezsek aynı parmak izleri bırakabilir ve sizi kurumamış gibi gelir. Yeni cleanser alıyoruz. Yeni tüysüz mendil alıyoruz. Aynı standart prosedürü uygulanıyoruz ve siliyoruz. Üçüncü base'e geçelim ve sonra sertlikleri daha göreceğiz, daha detayları. Üçüncü base'imiz Rubber Comfort Base. En yoğun olandır. İlk önce sıvı olanı Ultra Base, sonra Flexible Base bir tık daha yoğun, orta akışkan. Bu en yoğun olan base'dir. Bakar mısınız? Tam sakız. Tam sakız. Çok yıpranmış tırnaka güzel olabilir. Yani bunu ne anlamına gelir? Yeni güçlendirme yapabiliriz. Yeni primer gerekmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir base'de artık bizde bu kalmadı. Sürüyoruz. Anatomik fırçamız var. İnce uygulama oluyor. Daha detaylı ve daha kolay geçebilirsiniz. Hiçbir yere akıntı olmuyor. Fazla ürünü almıyorsunuz. Neden? Çünkü fırça ince yandan oluyor. Şimdi eğer güçlendirmek isterseniz o zaman bir damlacık eklenirsiniz ve bu damlaya D şekli ilk önce sola, ilk önce sonra sağa, sonra ortada geçebilirsiniz ve net görebilirsiniz ki burada uygulandığımızda hiçbir akıntı falan olmuyor. Base çok daha kolay. Özellikle yeni başlayanlar için bunu tavsiye edebilirim. Neden? <clears throat> Çünkü e, hızlı daha çalışmıyorsunuz. Daha bir yavaş çalışıyorsunuz. Sonra her yerde gerekli olduğu böyle bir düzletirsiniz, geçersiniz. Base oturmuş. Dediğim gibi yeni başlıyorsunuz. Bu base'i çok tavsiye edebilirim. Çünkü rahat sürülür. Bu e, hızlı olabiliyor. Bu daha da hızlı ama daha böyle şeyini sağlıklı tırnaka ve jöle altında kullanabilirsiniz.
Tekrar kurutalım. otuz saniye yeterli. Base'larınız yakar mı yakmaz mı? Tabii ki ilk etapında base en çok yoğun kullanırsınız. Tırnaklarınız ince, yıpranmış falansa lambada koyduğunuz zamanında tabii ki ilk birkaç saniye yanma olabilir. Olmayabilir sizin hassasiyetine göre, sürüldüğümüz kağıta göre. Fakat dediğim gibi bu base'ler çok sağlam. Özellikle uzun zaman çalıştık bu konu ilgili ve primer bile gerekmiyordur arkadaşlar. Şimdi bu sertlik bakacağız. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Base'leri burada bir kağıt üzerine sürüyorum. Çünkü istersen bile base o tipsten ayrılatamam. Şimdi her base'ini bu şekilde burada süreceğim ve kurutacağım. Şimdi flexible base'de aynı şekilde süreceğim. Onları bütün kağıttan alacağız ve göreceğiz. Onlar nasıl, nedir, kırılıyor mu, kırılmıyor mu canlı göreceğiz. Ve Ultra Base en sıvı olanı. Bütünü bir tık kalın sürüyorum. Daha ince de olabilir. Siz sadece bizim base'imiz değil, farklı base markada böyle deneyebilirsiniz ve sertliğini anlarsınız. Burada tüm çeşit base'i sürdüm ve kurutuyorum. otuz saniye bana yeterli çünkü cihazım güçlü. Şimdi cihaz içinde base'larımız kuruttuğu zamanında farklı bir renk dönüşebilir. Bu gayet normaldir. Mesela eğer biz burada ışıkta bakarsak şeffaf, hiçbir şeyini yok. Orada koyuyorum, sarı da dönebilir, mavi de dönebilir. U V ışık olduğu için tabii ki sizi çok farklı bir renk gösterebilir orada. Bu gayet normaldir. Çünkü burada çıkarttığımızda biz ne görüyoruz? Şeffaf bir base görüyoruz. Bu gayet normaldir. Şimdi cihazdan çıkartıyoruz ve tüm base'ları tabii ki yapışkan kat olduğu için oluyor. Ben ilk önce bir cleanser ile siliyorum ve onları ayrılacağım kağıttan. O zaman biz daha net, detaylı hangi base nedir göreceğiz ve anlayacağız. İlk önce Ultra Base'ini alıyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Daha ince. Eğer tırnaklarınız sağlamsa ince bir görünüm yapmak isterseniz bunu kullan-, kullanabilirsiniz ve jel altında da kullanabilirsiniz. Ama tırnakları zarar görmüşse o zaman bunlar da onu konuşacağız daha. Şimdi bir görelim esneklik var mı? Var. Bakın sona kadar kıvranıyorum. Burada görüyoruz sona kadar açıyoruz. Herhangi bir kırılma falan hiçbir şeyin yok. Şimdi bu tarafta aynı yapıyoruz. Herhangi kırılma var mı? Yok. Kendini esnek ve açılıyor. Bu yüzden tırnakta hiçbir probleminiz yaşayamazsınız. Ve primer gerekmiyor. Sonraki base'e geçelim. Flexible base dediğim gibi o orta akışkan oluyor ve orta akışkan flexible base'i alıyoruz. Biraz yapışkanı var hala. Onu da bir sileyim. Orta akışkan olduğu için bir tık yoğun oluyor tabii ki Ultra Base'den ve onu da aynı test ediyoruz. Onu da böyle bir kapatıyoruz. Evet, daha esnek. İşte onu hissederek anlarsınız. Ben mesela sadece gösterebiliyorum. Çok daha böyle lastikli gibi oluyor ve daha da kolay şekli geri alabiliyor. Hiç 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 kırılmadan. Bakın yani bu yüzden tırnaklarınız inceyse, zarar görmüşse bunu rahat kullanabilirsiniz. Dayanıklılığı çok yüksek oluyor. Bu da en yoğun base. Yeni başladınız, yetişemiyorsunuz, base'iniz kayıyor falan ama güçlendirmek istiyorsunuz. Tırnaklar sağlıklı değilse tabii ki rubber alabilirsiniz. Rubber Comfort adı. Kokusu onların çok güzel, kimyasal kokusu gibi değil. Güzel bir meyveli muz gibi bana geliyor.
Onu da bakalım. Bu rubber kauçuk esanslı geliyor. Oh, daha da esnek. Neredeyse böyle bir şey, no, sakız bile diyebilirim. Ve yeni farklı taraf yapıyoruz. Kırılmaya çalışıyoruz. Hayır, hiçbir kırılma falan, hiçbir şey. Çizgi bile burada bırakılmıyor. Her şey aynı kalıyor. Hiçbir probleminiz, yay gibi bu base kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Özel anatomik fırça içeride var. Ekstra sıvı, flexible olanı ve mesela hani yaz zamanı sizi çok çok sıvı gelirse o zaman bunu deneyebilirsiniz. Kış zamanı bu sizi çok yoğun geldiyse bunu da kullanabilirsiniz. Kendini deneyerek, deneyerek anlarsınız. Tırnak görmüş zararısa bunu primer hiçbir hangisi gerekmiyor. Yeterli ki doğru tırnak hazırlayın, cleanserle silin, matlaştırın, yaka almasın yeterli. Bu base'ler rahatça ve güvenli kullanabilirsiniz. Hem unutmuyoruz, bu ithal ürün değil, bu Türkiye üretimde. Biz burada Türk iklime göre, Türk tırnaka göre daha uygun bir malzeme sunuyoruz sizi ve Türk marka her zaman da onun da olması gerekli bence.